Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün platonikler için duygularımdan haberi var açılımı hazırlıyorum. Yani e, karşımdaki kişi beni tanıyor, biliyor. Ona karşı e, hislerimi de biliyor, ondan hoşlandığımı biliyor. Bana karşı tepkisi ne olacak, duygularıma karşılık verecek mi? Bu şekilde bir açılım hazırlıyorum. Şöyle beyaz kuş birinci deste, fil ikinci deste. Siz seçtiyseniz ben şöyle ikinci desteği kenara alıyorum. Bakalım platonik olduğunuz kişi duygularınızdan da haberi var. Bu konuda neler yapacak? Size karşılık verecek mi? Neler düşünüyor, neler hissediyor sizin hakkınızda? Öncelikle e, sizin hakkınızdaki düşüncelerinden ilk kart olarak e, sizin biraz böyle rahat, keyifçi bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilir. Hani böyle e, mesela işleri aceleye getirmeden, çok böyle sabırsızlık yapmadan, e, sakin sakin çözen bir insan olarak görüyor olabilir sizi. Böyle e, rahatsınız yani. E, bazı insanlar vardır hani böyle hallederiz falan derler genelde ve gerçekten hallederler hani. E, o şekilde bir insan olarak görüyor olabilir sizi. Böyle sanki onun gözünde biraz da e, böyle yalnız kalmaktan hoşlanan, biraz tembel diyesim geldi. Tembel gibi bir insan da olabilirsiniz sanki böyle e, çok fazla sosyalleşmeyi sevmeyen, e, yalnız takılmak isteyen ya da böyle sadece evde takılmak isteyen bir insan olabilirsiniz onun gözünde. E, böyle yavaş hareket eden. Ama bunlar tabii ki olumsuz anlamda söylediğim özellikler değil. Karşınızdaki kişi belki de hani böyle kendisi kadar sosyal görmüyordur sizi. Normal, böyle daha sakin, e, belirli insanlarla birlikte bir hayat yaşadığınızı görüyordur. Yani bu şekilde e, normal, rahat, huzurlu bir insan olarak görüyor sizi. Çok böyle e, takılmayı, eğlenceyi, kalabalık ortamları falan sevmiyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişide oluşturduğunuz ilk izlenim bu şekilde görünüyor. Aynı zamanda aile hayatınız e, iyi olabilir onun gözünde. Böyle e, ailenizle, arkadaşlarınızla böyle çok her zaman takıldığınız mesela insanlar vardır. Onlarla aranızın çok iyi olduğunu görüyor mesela. Hani sizin hakkınızdaki düşünceleri bu şekilde başlamış. Şimdi hislerine baktığım zaman devam edelim kartları açmaya. E, hislerine baktığım zaman aslında böyle bir e, adım atası gelmiş, öyle söyleyeyim. Ee, ancak nedense sonra bir durdurmuş kendini.
Evet, nedenini şu anda aslında anladım az çok. Şu iki kart geldi. Ee, bu kişi çok güçlü bir şekilde geçmişini özlüyor olabilir arkadaşlar. Geçmişten e, herhangi bir şeyden bahsediyorum bu arada. Bu kart da gelmek istedi. Ee, şöyle söyleyeyim, gerçekten güçlü bir geçmiş özlemi var. Özellikle hislerinde. Hani böyle e, durup durup aklına gelip hüzünlü hatıralara gömülmüyor. Ama mesela yeni biriyle tanıştığında ve hoşlandığında, ki ben sizden böyle az da olsa e, hoşlandığını düşünüyorum. Çünkü e, mesela sizin hoşlandığınız kadar hoşlanmıyordur atıyorum. O kadar e, derin bir bağ oluşturmamıştır henüz sizinle. Ama sizin duygularınızı biliyor. Karşılık vermeyi de düşünmüş aslında. Ee, hani güzel olurdu şeklinde bir düşünce aklından geçmiş. Sonrasında e, bu düşünceyi kaybetmek, tamamen böyle bitirmek istemiş sanki. Çünkü e, büyük ihtimalle kişilik özelliklerinizin uymayacağını düşünmüş olabilir. Çünkü karşınızda inatçı biri var. Yani ben yönetmeyi severim. E, şimdi burada krallar çıktı zaten. Ben yönetmeyi severim. Karşımdaki kişi de bana uysun isterim. Benim sözümü dinlesin isterim. Biraz da kontrolcüyüm. Ee, acaba on, ona uyar mı bütün bunlar? Hani böyle kendimden uzaklaştırır mıyım, soğutur muyum? Yoksa karşımdaki de mi acaba çok yönetmeyi seven biri? Bu sefer güç savaşı mı olur aramızda şeklinde düşüncelere girmiş olabilir. Ee, bir de hislerinde şöyle de bir şey var. Gerçekten hem Aziz gelmiş hem İmparatoriçe gelmiş. Gerçekten güçlü bir şekilde e, geçmişten bir şeyleri özlüyor bu insan. E, geçmişteki böyle ailesi diyesim geldi böyle. E, anne baba olabilir, akrabalardan olabilir, çok yakın tanıdıkları olabilir ya da geçmiş ilişkileri olabilir. E, her iki ihtimalde e, var burada. Ee, bir özlem içerisinde şu anki e, günlerine hiç odaklanamıyor değil. Hani şu anki hayatına odaklanıyor. Ama mesela yeni biriyle tanıştığında, birinden hoşlandığında o eski hislere dönüyor sanki. Hani e, vay be, geçmişte de aynı şeyleri yaşamıştım. Hani bu duygular çok tanıdık. Yine hep aynı heyecanlar. Hani geçmişte de böyle şeyler yaşamıştım şeklinde böyle bir e, hatıralara dalıyor sanki kısa süre. Hisler konusunda da mesela sizi geçmişten birine benzetmiş olabilir. Böyle ya da sizi gördüğünde geçmişteki e, bir insanla yaşadıklarını tekrar hatırlamış olabilir. E, sizi birine benzetmesi de söz konusu. Sizi e, gördüğünde hissettikleri geçmişte yaşadığı hislerine de benziyor olabilir. Her ikisi de söz konusu. Şimdi bakalım e, sizin hislerinize cevap verecek mi? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, dediğim gibi ilk başlarda e, yani böyle yakın geçmiş taraflarında açılmış hem Tılsım Prensi hem Değnek Prensi. Çok da kendinden emin olmadan biraz da böyle gelgitli düşünceler e, aklında varken size bir adım atmayı düşünmüş. Hani olsa iyi olur aslında, hani e, hem beğendiğim biri hem böyle tanıdığım biri.
E, hem de benden hoşlanıyor. Çok süper yani. Ama e, belki kişilik özelliklerimizin uymayacağını düşünüyorum. Yine de bir adım atabilirim şeklinde e, düşünmüş olabilir. Ancak sonrasında yine e, aynı sebepten dolayı şurada kartları göstereyim. Bugünün de açılan hem e, kalp hem de e, zihin kartları arkadaşlar. E, bugününe baktığımda e, yok ya herhalde olmaz yani diye düşüncelere girmiş. Çünkü az önce sebepleri saydım. Birincisi eskiyi özleyip e, böyle kötü tecrübelerini hatırlamış olabilir. Acaba şimdi de aynıları olur mu? Çünkü ben bu hisleri tanıyorum. Hani ben bu filmin sonunu da biliyorum. Acaba yine aynı şeyleri yaşar mıyım? Ben yine bile bile bu çukura girmeyeyim yani diye e, düşünmüş olabilir. İkincisi kişilik özelliklerinizin hiç uymayacağını düşünmüş olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki e, birbirimizi henüz birebir tanımıyoruz bile. Hani ben ondan hoşlanıyorum. E, yani huylarını falan biliyorum ama o beni tam olarak tanımıyor. Nasıl böyle bir şey düşünüyor diyebilirsiniz. Dediğim gibi geçmişte kötü tecrübeler yaşadıysa, gerçekten e, unutulmayacak şeyler yaşadıysa e, hiç tanımasına bile gerek yok. E, böyle en ufak bir e, risk gördüğü, tehlike gördüğü bir insandan uzaklaşabilir. Aslında e, beğendiği birinden bile uzaklaşabilir. Çünkü o korku onu tutacaktır, yani engelleyecektir. Böyle e, kötü bir durum var yani karşınızdaki kişinin yaşadığı. Evet, bir ihtimal daha girdi şu anda arkadaşlar. E, bir aşk üçgeninden bahsediyor olabiliriz. Yani e, siz belki de uzun zamandır tanışıyorsunuz ve sizin duygularınızdan haberi var, sizi tanıyor. Hatta belki bu zamana kadar arkadaştınız, bayağıdır e, birbirinizin hayatında varsınız. Ya da e, yeni yeni tanışıyorsunuz, e, sizin duygularınızdan haberi olmuş bir şekilde anlamış, hissetmiş. E, o yüzden hani siz de acaba aramızda bir şey olur mu diye merak ediyorsunuz. Her iki durumda da şöyle bir şey olabilir. Karşınızdaki kişi de E, kişinin hayatında sizin bilmediğiniz biri olabilir. Ya da e, bu geçmişten gelen insana çok fazla kafasına takıyordur. E, onu düşünüyordur. Bu da yeni ilişkiler yaşamasını zorlaştırıyordur ya da direkt imkansızlaştırıyordur. E, bir ihtimal daha geçmişteki eski sevgilisiyle de iletişimde olabilir. Şimdi burada aşk üçgeninden bahsederken e, platoniklikten bahsettiğimiz için herhangi bir aldatma diyemiyorum. O yüzden sizin bilmediğiniz başka biri olabilir arada. Ya da arada biri olmaz da çok fazla geçmişteki kişiyi kafasına takıyordur. Hem sizle hem de başka biriyle yeni bir e, şans olma olasılığını azaltıyordur ya da imkansızlaştırıyordur. Bu şekilde e, sizinle umutsuz bir durum oluşmuş arkadaşlar. Böyle aslında en çok sizinle umutlu bir şeyler olabilecek yani, çünkü eskiden hiçbir şekilde hayır gelmez yani bu kişi eski sevgilisiyle barışsa ya da böyle sürekli eskiyi düşünse düşünse Ne olacak sonrasında? Ben herhangi bir şey olacağını düşünmüyorum. Aksine sizinle güzel bir yola girilebilirdi. Ee, sizin gerçekten uyumlu ve e, aslında böyle iyi aile hayatı olan, böyle insanlarla iyi anlaşan, rahat, keyifçi, böyle sosyal, e, belirli insanlarla sosyal yaşantısı olan, çok da böyle etliye sütlüye karışmayan bir insan olarak görüyor. Aslında e, iyi de bir insansınız, iyi bir sevgili adayısınız onun gözünde. Ancak geçmiş takıntıları var, eski sevgilisi takıntısı var, her neyse. E, böyle bugünün de yeni bir ilişki yaşamayı hoşlansa bile zorlaştırıyor. Bu yüzden size şans e, vermeyi düşünse bile, çünkü başlarda düşünmüş görüyoruz burada, hani böyle çok olağanüstü büyük bir adım olmasa da küçük de olsa bir adım atmayı düşünmüş. E, sonrasında bu adım kendi kendine engellenmiş. Düşüncelerinden ya da eski sevgilisinden dolayı. Şimdi e, sonuç ne olur derseniz sonuç burada biraz olumsuz görünüyor. E, aslında onun da elinde değil. Ancak bu takıntılarından, e, geçmişle olan bağından olumsuz da olsa kurtulamıyor gibi görünüyor. Sizinle umutlu olabilecekken bütün o umutlara, bütün o e, yapacak bir sürü şeye arkasına dönmüş, tamamen böyle çaresizliğine bakıyor. Diyor ki biz seninle olamayız, ya benim aklımda başka biri var ya da bizim e, kişilik özelliklerimiz uyuşmaz. Ben biliyorum, öyle hissediyorum. Hani hiçbir e, güvenilir dayanağı yok bunun, biliyorum. Ama böyle hissediyorum. Anlaşamayacağımızı biliyorum. Buna hatta eminim. E, o yüzden ben ya eski sevgilime geri döneceğim ya da başka e, ihtimaller deneyeceğim. Zaten bağlanmam da çok zor. Hani böyle e, geçmiş kötü tecrübelerim olduğu için bir insana bağlanmam, güvenmem de çok zor. O yüzden hani böyle e, bu iş olmaz herhalde diye düşünüyor büyük ihtimalle. E, bir kart daha çekelim ya da ben şöyle bir kart daha çekip aranızdaki enerjiye bakalım. Son ne olur? Hani böyle biraz umutsuz ve e, kötü sonuçlandı. İlla ki olumlu bir şey çıksın diye demiyorum ama hani bir, bir tane daha kart çekesim geldi. Evet, yani bu kişi, şöyle söyleyeyim, değnek prensi de geldi, değnek kralı da geldi. Bu kişi böyle gündelik hayatınızda konuşmaya devam ettiğiniz, mesela şu ana kadar e, arkadaş olduğunuz ama daha sonrasında hislerinizi belli ettiğiniz bir insansa bu kişiyle iletişime bence zaten devam edeceksiniz bir şekilde. E, Hani böyle ona açılmışsınızdır ama ondan bir adım beklemişsinizdir. Sonra aynı şeyi görememişsinizdir ya da böyle bir belirsizlikte kalmıştır. O yüzden ondan adım gelecek mi diye merak ediyorsunuzdur. Ee, bu işin umutsuz olduğunu böyle ufaktan bir belli edecek ama sonrasında sizinle iletişime devam etmek isteyeceğini düşünüyorum. Hani böyle sizin e, hissettiğiniz kadar büyük hislerle size karşılık vermeyebilir. Ama e, hepiniz için geçerli olmayacaktır. Böyle aranızda bir arkadaşlık durumu varsa ya da ortak tanıdıklardan dolayı konuşma, görüşme varsa sadece bunun devam edeceğini söyleyebilirim. Ee, Dediğim gibi yani uyumlusunuz. Gerçekten aslında uyumlusunuz ama karşınızdaki kişi görmek istediğini görüyor. Yani e, kişilik özelliklerimiz kesinlikle uymaz. O başka biri, ben başka biriyim. Doğu ile batı kadar farklıyız şeklinde e, bahanelerle kendini kandırmaya çalışıyor. Çünkü aslında en derinlere baktığımızda çok da gönlü yok gibi görünüyor. Hani burada adım atmak istiyor demiştim ya. Prens olarak adım atmak istiyor. Hani siz anladınız o prensle kral arasındaki farkı bildiğinizi düşünüyorum artık. O şekilde e, bakmış yani size adım atma konusuna. Siz gerçekten sabretmişsiniz, bekliyor, e, beklemişsiniz. E, işte iletişimdeyseniz onu tanıma, tanımaya devam etmek istemiş olabilirsiniz ya da iletişimde değilseniz onu araştırmışsınız bir şekilde. Ancak e, şimdilik e, sonsuza kadar bu şekilde devam etmeyebilir. Sonuca bağlı kalmayın. Şimdilik bu şekilde bir sonuç görünüyor. Ee, arkadaşsanız ve bu şekilde hisleriniz çoğaldıysa arkadaş kalmaya devam edebilirsiniz ya da iletişime bir şekilde devam edebilirsiniz. Şimdilik e, çok daha fazlası mümkün değil gibi görünüyor. Evet, size bir de melek kartı çekelim. Kendini attı bile melek kartı. İki tane melek kartı geldi. Arkadaşlar üç tane melek kartı geldi. Yani hepsini göstereyim. Bilgelik, güvendesin, inan. Şöyle söyleyeyim, içindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman. İnancının kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Ee, arkadaşlar yani zaten bu zamana kadar çabaladıysanız, kendinizi fark ettirmeye çalıştıysanız ya da böyle çok araştırdıysanız, onu beklediyseniz e, bu sonuç sizi gerçekten üzebilir. Ancak yapabil-, yapabileceğiniz pek de bir şey yok gibi görünüyor. Onunla eğer arkadaşsanız bu şekilde bu olaylar olduktan sonra bile arkadaş kalmaya devam edip etmemek e, sizin tercihiniz. Tabii ki bu e, iletişimi olanlar için geçerli olacaktır. Hani zaten öncesinde de iletişiminiz yoksa ve bu durum e, olduysa sonrasında iletişiminizi kesebilirsiniz tamamen. Evet, ikinci desteğe bakalım. İkinci destenin platonik olduğu kişiler sizin hakkınızda ne düşünüyor? Evet, yine duygusal biri var karşınızda arkadaşlar. Sizin de aynı şekilde duygusal biri olduğunuzu düşünüyor. Ya da ona hislerini belli ederken, siz hislerinizi belli ederken karşı tarafa çok duygusal bir dille, romantik bir şekilde e, hislerinizi ona açmış olabilirsiniz. Gerçekten e, belki de böyle sizden beklenmeyecek bir şey olduğunu düşünüyordu. E, böyle sağlam ve güçlü duygularınızı duygularınız olduğunu görmüş, inanmış yani gerçekten artık nasıl bir konuşma yaptıysanız e, ikna etmişsiniz gerçekten içten bir şekilde onu e, sevdiğinize. E, Evet, yine bazı belirsiz durumlar görünüyor. Güzel. Ee, şöyle söyleyeyim, sizin hakkınızdaki düşüncelerine devam ediyorum. Sizin gerçekten duygusal, böyle biraz alıngan, çok da e, macerayı, mücadeleyi sevmeyen biri olduğunuzu düşünüyor. Hatta böyle çoğu zaman çok e, ciddi durumlar değilse eğer e, pes edip kaçacağınızı da düşünüyor olabilir. Ancak ona karşı gerçekten güçlü duygular beslediğinizin farkında. Buna inanmış, ikna olmuş yani. Ee, bir konuşma yaptıysanız ona açılmak adına bu çok hoşuna gitmiş olabilir. Gerçekten romantik bulmuş e, olabilir bu e, konuşmayı. Hoşuna gitmiş olabilir yani ama sonrasında hani böyle bir e, küçük de olsa bir güvensizlik durumu oluşmuştur belki. Bu zamana kadar sizi şu şekilde görmüştür. Böyle zora gelemeyen, zoru görünce kaçan bir insan olarak görmüştür. Acaba gönül ilişkilerinde de böyle mi? Şimdi bana çok güzel bir e, açıldı, konuşma yaptı. Ya da e, işte ondan beklenmeyecek derecede güzel, romantik bir şekilde bana hislerini açtı. Ama ya böyle en ufak bir kavgada giderse, tamam bana karşı sağlam duyguları olduğunu düşünüyorum. Buna inandım. E, çok da hoşuma gitti aslında. Ama hani böyle yüzde yüz de güvenilir biri gibi durmuyor aslında e, diyor olabilir. Ya da mesela geçmiş ilişkilerinizi biliyorsa bu kişi e, o zamanki tecrübelerinize dayanarak sizinle ilişki kurarsa nasıl olur gibi böyle çıkarımlar yapıyor olabilir. E, hislerine baktığımda, hislerinde gerçekten e, yakın geçmişte de, yakın geçmişte özellikle böyle bir soğuk bir sıcak davranma e, durumu olabilir. Aslında çoğunlukla size soğuk davrandığını hissetmiş olabilirsiniz. Bunun da bazı sebepleri var. E, dediğim gibi kararsız kalmış. Yani burada e, acaba hani böyle bir kavga ettiğimizde, zoru gördüğünde, mücadele gerektiren, savaş gerektiren durumlarda hemen kaçıp gider mi? Acaba böyle bir kişilik mi? Ya da ben onu duygusal olarak gördüm ama acaba duygusallığı bitti mi? Hani böyle e, ilk konuşmada evet duygusaldı ama beni etkilemek için miydi? Ya da e, bu romantik görüntüsü sadece bana mı özeldi? Hani böyle e, sadece ilk başlarda beni etkilemek için miydi? Devamında e, başka biri mi çıkacak içinden şeklinde düşünceleri olmuş olabilir. Ancak devamında hisleri size karşı kuvvetlenmiş, öyle söyleyeyim. Yani e, bu tutarsızlık durumu biraz daha devam etmiş sanki ama e, yakın e, geçmişte ve şimdi de e, yakın geçmişte bunlar vardı pardon, şimdi de güçlenmeye başlamış. Şimdi ve geleceğe bakıyoruz arkadaşlar.
Güçlenmeye başlamış. Çünkü hani neden başarılı olmayalım ki? Biz bir ilişkiye başlarsak neden başarılı olmasın? Neden devam ettiremeyelim? Ya da e, benim bu düşüncelerim tamamen bir illüzyondan ibaret. Yani bunlar hiç yaşanmaya da bilir. Ben neden böyle kötü e, düşüncelere giriyorum? Bence biz başarılı oluruz bu şekilde hani bir ilişkiye başlarsak. Çünkü evet ben e, böyle bir varsayım yapıyorum ama onu tamamen tanımadan bilemem ki. Ya da mesela tanıyorsam bile e, bir insanı tanımakla ilişki yaşamak aynı şey olmaz ki. Yani e, bu zamana kadar tanıyor olsam bile belki de ilişkide bambaşka biri olacak. Belki de bunları beni etkilemek için yapmıyordu. Gerçekten kişiliği budur. O yüzden bir deneyelim. Aslında ben de onunla mutlu olmak istiyorum. Hani hatta çok büyük ihtimalle şurada yıldızları görüyorsunuz değil mi? Gerçekten çok güzel bir gelecek düşünmüş sizinle. Ee, bir deneyelim. Ben içimden uzun vadeli olacağını düşünüyorum. Bir de deneyelim şeklinde e, şeyler düşünmüş. Sonrasında bunun sebebi ne? Ben tekrar kart çekmek istiyorum bunun üzerine. Yani şu e, sonuç kartını görüyorsunuz değil mi? Değnek sekizlisi, üzerine kupa sekizlisi. Hani ne oluyor da acaba bu kadar umutsuzluğa geri dönüyor? Şöyle. Şimdi bu kişi e, size bir adım atmış ve sizden de beklediği adımı görememiş olabilir. Şimdi bu kişi nasıl biri biliyor musunuz? E, muhtemelen siz gerçekten iyi tanıyorsunuzdur onu, tanıdığınızı düşünüyorsunuz. Ancak şöyle görünmeyen, herkese göstermeyen bir tarafı var. Bu kişi kafasında bir tane e, ideal davranış diye bir şey belirliyor. Ve o mükemmelliyetçiliğe, o e, mükemmele uymasını bekliyor herkesin. Yani şunu şu şekilde yapmazsa tamam beni sevmiyordur diye düşünen biri var karşınızda. O yüzden mesela bir şey planlıyor kafasında. Tamam ben e, ona bunları söyleyeceğim mesela. Bir hikaye oluşturuyor, ben ona bunları söyleyeceğim. Şu, e, şu karşılık gelmezse beni kesin sevmiyordur. Hani kafasında bir cevap belirliyor. Sizden o cevabı almazsa tamam beni sevmiyor diyor. Ee, çok mükemmelliyetçi bir kişilikten bahsediyoruz. O yüzden hani mesela sizden e, size bir adım atmıştır yakın geçmişte. O istediği, kendi kafasında oluşturduğu mükemmel cevabı sizden duyamamıştır. O zaman e, kararsızlığa girdi. Acaba gerçekten sevmiyor mu ya? Ben hızlı mı hareket ettim? Acaba göründüğü gibi değil miydi? Beni sadece etkilemek için mi yaptı diyor. Sonrasında e, bir karar vermek zorunda olduğunu düşünüyor. Hatta bugünün de e, eylem kartlarının bugününde e, gerçekten bu kişiyle bir geleceğimiz var mı, yoksa ben tamamen kafamda mı büyüttüm onu? Ya da o bana kendini çok abartarak mı geldi?
Kendini bana çok abartarak mı gösterdi? Ee, ne yapacağız bu şekilde? Ben bu kişinin gerçek yüzünü nasıl görebilirim? Gerçekten onu tanıdığımda, onunla ilişkiye girdiğimde görebilirim. E, bu şekilde de ona bir şans vermem lazım diye düşünüyor olabilir. Bunlar çok hızlı düşünceler arkadaşlar bu arada. Hani böyle aylar süren şeyler değil. Hani hepimizin kafasından böyle kararsızlıklar geçer ya. Acaba şöyle mi böyle mi? Hani ee, ben ona böyle bir adım attım, ondan şu adım gelecek mi? Hani bakalım şeklinde deneriz ya, deneriz ya hani karşımızdaki kişiyi. Onlardan bahsediyorum. Bunu hepimiz yapmışızdır. Ee, şimdi yakın geçmişte, hatta bugününde bir karar verecek. Bir tarafı diyor ki ya bu işin herhalde geleceği yok. Hani ben istiyorum aslında ama çok da gelecek e, yok gibi görünüyor. Çünkü benim istediğim cevapları bana vermiyor. Benim kafamda oluşturduğum ilişki şeklini bana yaşatabileceğini düşünmüyorum. Çünkü benim kafamda bir mükemmel ilişki var. Ben onu yaşamalıyım. Ondan aşağısı beni kesmez diyor. Hani denemiyor bile. Anladınız mı? Bir tane e, mükemmel ilişki uydurmuş kafasına ya da geçmişinde e, böyle bir şey yaşamış. E, sadece ondan mutlu olmuş. Bu zamana kadar hep bu şekilde yaşadım. Ben bundan sonra da sadece ondan mutlu olabilirim diyor mesela. Ve, e, bunu çok fazla kafasında düşündüğü için ve idealize ettiği için ilişkiyi, e, sizden bunu göremediğinde hayal kırıklığına uğruyor ve diyor ki bu işin bir e, geleceği yok. Sonrasında bir tarafı da diyor ki ya ben aslında hoşlanıyorum ondan. E, o da benden hoşlanıyor. Bir şans vermem gerekiyor. Ama bu e, beni durduran tarafım gerçekten bir yandan da çok güçlü. Hani ne yapmam gerekiyor bilmiyorum şeklinde e, düşünceleri de var. Şimdi burada son çektiğim kartta gördünüz, şeytan çıktı arkadaşlar. Bakın burada sizinle iletişime geçmek istiyor. Burada yine arkasına dönüp gidiyor. Bunun sebebi ne dediğimde şeytan. Az önce bahsettiğim aşırı takıntılı durum. Yani kafasında bir şey oluşturuyor. O olmazsa ben de yokum diyor. Aslında bir denese hani sizden başka tepkiler görecek ve belki o başka tepkiler onun hoşuna gidecek. Bir denese, izin verse aslında belki de her şey çok güzel olacak ama yok yani o takıntılar peşini bırakmıyor. Şimdi ben ona bir adım atacağım. Ee, yakın gelecekte bu söylediklerim mümkün olabilir. Hatta e, şeytan Oğlak Burcu yirmi iki Aralık yirmi bir Ocak arasında böyle güzel, e, hatta büyük denebilecek, e, bu sefer beklentiye girebilirsiniz arkadaşlar. Büyük denebilecek bir konuşma geçebilir aranızda. E, acaba hani o konuşmayı bugünden hazırlıyordur, anladınız mı? Hani öyle bir insan. Fazla mükemmelliyetçi. Bir şey yapıyorsam en iyisi olsun diyor yani. Biriyle ilişkiye başlıyorsam bunun devamı gelmeyecekse ben onu mesela atıyorum şu an tamamen örnek veriyorum. on yıl sonra da yanımda göremeyeceksem bugün görmemin ne anlamı var şeklinde düşünüyor da olabilir.
Ama bunlar ha yani bu kesin uzun ilişki insanı o zaman şeklinde düşünmeyin. Takıntıları var. Birine aşırı bağlanma durumu var. Bağımlılıklardan bahsediyorum burada. Aşırı bağlılık değil. O kişiye bağımlılık geliştirme durumu var. O yüzden biraz da böyle kendinizi kollamanız gereken bir tipe benziyor. Böyle aşağıdan yukarı geldiğimizde aslında bu kişinin kişilik özellikleri, karanlık yönleri bir bir ortaya çıktı. Şimdi ben onunla bir konuşma yapacağım diyor. Ona bir adım atacağım. Bakalım ne tepki verecek. Şimdi bana istemediğim bir tepkiyi verirse de arkamı dönüp gitmeye hazırım ama diyor. Hani bu kişiyle konuşurken çok dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Eğer ben bu ilişkide çok rahat olmak istiyorum, onu da şu anda tam olarak tanımıyorum, hani böyle tanımak istiyorum diyorsanız bu özelliklerini görüp ondan kaçabilirsiniz. O yüzden ne istediğinize, ne planladığınıza, ne düşlediğinize dikkat etmelisiniz. Bu kişiyi özellikle çok iyi tanımıyorsun, tanımıyorsanız. Bugüne kadar tanıyorsanız, mesela arkadaşsanız e, ve bundan sonra ona böyle yakın zamanda bir şeyler hissetmeye başladıysanız ve ona açıldıysanız bir şekilde, burada söylediğim durum. Ee, ya ben onu aslında çok iyi tanıyorum, işte böyle biri değil diyebilirsiniz. Ancak ilişkiye girdiğinde, o gönül ilişkisi başladığında içinden böyle bambaşka biri çıktığını görebilirsiniz. Ee, aynı zamanda ya çok güzel konuşuyoruz. Ben konuşmanın, işte ilişkinin çok güzel gittiğini düşünüyorum, iletişimin sağlıklı bir iletişim olduğunu düşünüyorum ama karşımdaki benden bir anda soğuyor diyorsanız e, bunun sebebi bu. Siz güzel gittiğini düşünüyorsunuzdur gerçekten. Güzel gittiğini düşünüyorsunuzdur ama karşınızdaki kişinin kafasındakine uygun değildir o. Bir şey yapamazsınız. Anlayamazsınız da. Bakalım aranızdaki enerjiye. Bir de kıskançlık çıktı. Yani burada bu e, takıntılı, e, aşırı bağımlı, e, kötü özellikleri olan, kötü alışkanlıkları, kötü alışkanlıkları olan, sizin için kötü denebilecek herhangi bir davranış e, onda mevcut. Aynı zamanda bu kişi böyle e, çok bağımlı oluyor dedim ya ilişkide olan, ilişkide olduğu insanlara. Aşırı kıskançlık da gösteriyor olabilir. Eğer bunlar size göre değilse e, bir süre böyle dengeyi bulmaya çalışacağınızı düşünüyorum. Aslında aranızdaki enerji çok güzel. Ee, böyle dengeyi bulmaya çalışacağınızı düşünüyorum ama sizin çabanızla dengeyi bulabilirsiniz. Evet, bir denge bulunacak. Güzel, her şey süper ama sizin çabanızla olacak şeyler bunlar. O yüzden ben çabalarım, bu kişiyi hani böyle olduğu gibi kabul edebilirim, E, değiştirmeye de gerek duymam diyorsanız evet, bununla bir yola girebilirsiniz. Ama diğer türlüyse e, biraz daha gözlemleyip size uygun olup olmadığını e, gözlemleyip böyle karar vermenizi öneriyorum.
Aşk kartı geldi size. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven. Evet, ben bu e, açılımın olumlu sonuçlandığını düşünüyorum. Yani e, burada e, ben karşımdaki kişiye platoniyim, benim duygularımdan haberi var, duygularıma karşılık verecek mi derseniz burada cevap evet. Ama e, kötü yanlarını da açıkladım. Dikkat etmeniz gereken durumları da açıkladım. Karar tamamen size ait. E, ben bu kişinin bu özelliklerini de kabul ediyorum, onunla bir yola girmeye hazırım diyorsanız e, evet, yani mutluluk görünüyor size. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.